Geyhatu bu zaferini karşılıksız bırakmayacaktır. Merak etmeyesin Balgay.
ATV ekranlarının sevilen dizisi Kuruluş Osman, kadrosuna yeni isimler katmaya devam ediyor. Başrolünde Burak Özçivit'in yer aldığı diziye Geyhatu karakteri dahil olacak. Bu karakteri hangi oyuncunun canlandıracağı henüz netleşmedi. Ancak dizide sürekli bahsedildiği için önemli bir karakter olacağı düşünülüyor. Gelin şimdi tarihteki Geyhatu kimdir ondan bahsedelim. Geyhatu Han'ın babası Abaka Han'dır. Çocukluk ve gençlik yılları hakkında fazla bilgi yoktur. Şehzadeliği ve hükümdarlığı sırasında onun aşırı içki ve eğlence düşkünü olduğu bilinmekteydi. Argun Han'ın uzun süren hastalığı esnasında veliahtı belirlenmemişti. Ölümü üzerine toplanan kurultay oğlu Gazan'ı değil, kardeşi Geyhatu'yu tercih etti. Geyhatu şehzadeliğinde Anadolu'daki Moğol idaresinin başında bulunuyordu. Argun Han, Geyhatu'dan önce bu görevi yürüten ve adaletiyle tanınan Samogar Noyan'ı bu görevden alarak yerine kardeşi Geyhatu'yu getirmişti. Argun Han'ın ölüm haberini Antalya'da bulunduğu sırada öğrenen Geyhatu, Konya yoluyla Azerbaycan'a dönerken Ahlat yakınlarında hükümdarlığını ilan etti. Geyhatu Şiktir Noyan'ı naip tayin ederek yanında kayınbabası Akboğa ve diğer Noyanlar olduğu halde Türkmenleri tedip maksadıyla Anadolu'ya geri döndü. Başta Karamanoğulları olmak üzere Orta ve Batı Anadolu ile uç bölgelerde kontrolü ele geçiren Türkmen beyleri Anadolu'daki İlhanlı varlığı için tehlike teşkil ediyorlardı. Geyhatu bu sefer esnasında yaptığı yağma ve kıyımlarla etrafa dehşet saçtı. Larende acımasızca yağma edildi. Denizli Menteşe toprakları da aynı şekilde yağmalandı. Denizli uzun süren bir kuşatmadan sonra 23 Aralık 1291'de ele geçirildi. İlhanlı ordusu pek çok esirle Konya'ya döndü. Geyhatu Konya'yı da yağmalayacaktı. Fakat Ahi Ahmet Şah'ın vazgeçirdiği söylenmektedir. Bu sırada Kastamonu ve yöresine hakim olan Çobanoğullarından Muzafferüddin Yavlak Arslan, İlhanlılara karşı başlattığı mücadelede Anadolu Selçuklu şehzadelerinden Rükneddin Kılıç Arslan'ı da yanına almıştı. Fakat İlhanlılara karşı ortak hareket edemeyen Türkmenlerin başarısı kısmi olmaktan öteye gidememiştir.
Geyhatu kumandanlarından Hıtaylı Taştimur'u Anadolu'da bırakarak Azerbaycan'a döndü ve Aladağ'da törenle tahta çıktı. Şerefine büyük ziyafetler tertip edildi. Geyhatu devrinde İlhanlı Memlük mücadelesi devam etti. Geyhatu Memlük Sultanı Elmelikül Eşref Halil Kalavun'a bir mektup göndererek Halep şehrinin kendisine verilmesini, aksi halde Suriye üzerine bir sefer düzenleneceğini bildirdi. Buna karşılık Elmelikül Eşref de ondan Bağdat'ı istedi. Taraflar savaş hazırlıklarına başlarken Elmelikül Eşref'in 1293'te ölümü üzerine bu savaş gerçekleşmedi. Dirayetsiz ve müsrif bir hükümdar olan Geyhatu döneminde bilhassa Anadolu halkı büyük sıkıntılar çekmiştir. Kendisi zalim karakterli olmamasına rağmen israf sebebiyle ihtiyaç duyulan parayı temin için İlhanlı memurları halka zulmetmişlerdir. Argun Han döneminde Mısır Memlük Devleti ile yapılan savaş ve ülkede salgın hale gelen bir hayvan hastalığı yüzünden devletin mali durumu iyice bozulmuştur. Mali sıkıntılara çare arayan veziri Sadr-ı Cihanı Zencani, Çin'den gelen İzzettin Muhammed'in orada olduğu gibi kağıt para basımı ile ilgili tavsiyesini Geyhatu'ya arz ederek onu ikna etti. Bunun üzerine Geyhatu, Çin elçisini çağırıp onunla da görüştükten sonra Çince çav denilen kağıt paraların basılmasını ve bu maksatla çavhanelerin kurulmasını emretti. Başlangıçta Çav-ı Mübarek denilen bu para 693'te Tebriz'de basıldı. Piyasadaki altın ve gümüş paralar çavlarla değiştirilmek üzere toplattırıldı. Ancak bu uygulama iç ve dış ticaretin durmasına, halkın ve tüccarların itirazlarına sebep oldu. Ticari hayattaki olumsuz etkileri yüzünden son zamanlarda Çav-ı Mübarek adı verilen bu kağıt paradan birkaç ay sonra vazgeçildi. Bu kararsız tutumu yanında Geyhatu hanedan üyelerine karşı da son derece haksız davranışlarda bulundu. Yeğeni ve Horasan valisi Gazan'ın kendisini ziyaret etmesine izin vermediği gibi Şehzade Baydu'ya da haksız yere hakaret etmiştir. Hükümdarın bu uygulamalarından faydalanan Şehzade Baydu, sivil ve askeri erkanın desteğini aldıktan sonra Tebriz üzerine yürüdü ve Hamedan civarında yapılan savaşta Emir Tuğaçar'ın kendi tarafına geçmesi üzerine Geyhatu yenilerek Mugan'a kaçtı. Fakat yakalanarak 24 Mart 1295 tarihinde idam edildi. İlhanlı tahtına geçen Baydu da kendisinden bekleneni veremediğinden aynı yıl içinde Horasan valisi olan Şehzade Gazan Veziri Nevruz'un da yardımıyla Baydu'yu yenerek İlhanlı tahtına geçti.